Buldunuz mu?
Maalesef bir şey bulamadık efendim.
Peki ya polis? Onlar da mı bir şey bilmiyor?
Polis de bizim bildiğimiz kadarını biliyor.
İnsanlar en çok gözlerinin önündekini görmezler Doğan. Bu Akıncı bu kadar bilinmez olduğuna göre etrafta elini kolunu sallayarak gezinen biridir. Akıncı kertenkeleyi kurtarmak için tekrar gelirse onu yakalamak için iyi bir plan yapmamız lazım. O zaman kertenkeleyi arayacağım.
Allah Allah ya. Demek sizi Akıncı kurtardı ha? Kim bu Akıncı ya?
Vallahi bilmiyorum Kenan Bey, bir fikrim yok.
Kim olabilir acaba ya?
Abi aslında benim bir fikrim var. Diyorum ki bu Akıncı bizim Meczup Hoca olmasın.
Hmm. Hadi lan oradan. Meczup Hoca nereden bir sürü silahlı adamı dövsün ya?
Abi öyle deme. Biz kendimizden biliyoruz. Bu Meczup Hoca denen şahsiyet öyle bir vuruyor ki insana vurur gibi değil. Geçenlerde bu bizi bir dövdü, bir dövdü, bir dövdü. Hala bütün kemiklerim ağrıyor.
Hadi lan oradan. Kesin. Neyse hocam. Ben o Sokrat denilen fildir fildir her yerde arıyorum. Hiç merak etme. Kızını onun elinden kurtaracağım. Biz müsaade isteyelim ya. Hoşça kalın.
Biz de sizi bir geçirelim.
Oo Kemal abi, hoş geldin.
Hoş bulduk aslan, nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın, iyi misin?
Eyvallah. Var mı yeni dövüşçüler?
Abi var da hiçbiri senin gibi değil ya.
Bırak oğlum, geçti bizden. Paslandık artık biz.
Ya bırak, sen paslanır mısın ya? <laughs> Gel. Nasıl bizim yeni şampiyon?
Daha yenen olmadı mı bunu?
Henüz çıkmadı.
Maşallah iyi birine benziyor zaten.
Sen çıksan da bir ortalık şereflense ha.
Yok be oğlum, bizden geçti artık. Belli ama iyi maçlar çıkıyor herhalde gecede.
Çıkıyor çıkıyor. Bayağı seyircisi var.
Seni istiyorum Kara Kemal.
Kemik kıran seni istiyor.
Babama sözüm var kardeş. Tövbeliyim.
Biliyorum biliyorum.
Ne o, korktun mu?
Kardeş, bizi Allah'tan korkmayı öğrettiler. Kulundan değil. Sen yat kalk babama verdiğim söze dua et.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.